Memurum diyorsun, bağırmayın. Memur dedim mi sakin olun.
Yusuf! Yusuf!
Burada belediyenin durumu var. Buradan geçiyor. O oradan geliyor, o oradan geliyor.
5 tane demir, 5 tane demir kafasına Türkiye düştü. Yoldan geçiyorduk, yolu kapatmamışlar. Adam yani 5 tane demir kaldı.
Burada bu araç duruyor.
Kocaman 5 tane demir. Şimdi hastaneye götürüyor.
Neredesin?
En azından bir yolu kapatsınlar. Milletin geçmesine izin vermesinler.
Bir göndersene kilisenin oraya.
Ekip buna yani bakın ya siz görün.
Dava şikayeti bizim
Buraya bilmem neyin koymuş.
Kimseden
Zaten orada da polis var.
Hadi ya.
Hanımefendi buna bakmayın.
Biri bir şey taşırken biri herhangi bir şey falan bir şey taşıyor. Derken o şarkı
Onlar geride kaldı.
Şey kimse çağırın. Güvenlik önlemi.
Benim profille hiçbir alakam yok.
Yok hiçbir şey yok, bir şey yok. Alakası yok.
Biri inşaattan profil taşıyıp giderken çocuğun kafasına değiyor. Oradan geçer. Bu işle hiçbir alakası yok.
Ya bu işi söylüyor.
Bu işi söylüyor. Adam bir şey taşıyor, geçiyor.
Yani siz de
Alakası yok. Adam buradan biliyor.
Diyeceksiniz biz burada güvenlik istiyoruz.
Kurallarına göre çalışıyorlar.